Of. Nere lan burası?
Evet.
Hindistan mı?
Meksiko. Alt yazıyı açmamışım.
İspanya mı? İspanya mı lan?
Olabilir.
Nerede oluyordu? Seste mi oluyordu?
Yo, oyun ayarlarında.
<clears throat> Kimi oyunda sese koyuyorlar da az dur kapı çaldı. Devam. Ay şeyi açmadım dur. Ha şey diyordum. Kimi oyunda ses ayarına koyuyorlar kanka altyazıyı.
Oyun.
Böyle bir şey denk gelmiştim. Çok saçma gelmişti de. Gerçi Sony, Sony öyle bir şey yapmaz.
Bu nasıl bir şeymiş lan? Bu Nadine değil mi?
Hı hı. Değil. Değil kanka.
Benziyor ama Nadine'e.
<clears throat> Baktık ya biraz oyun nasıl diye. Bunlar Nadine'in arkadaşı olacak işte.
O en sevdiğim şallardan. Gözlerini açığa çıkarır.
Hmm.
Öyle mi?
Chloe bak.
Chloe.
Hem bir alana bir bedava.
Vay be. Yine mi sen? Senin dükkanın mı?
<laughs> Hayır, babamın dükkanı.
Ne kadar?
sekiz yüz rupi hanımefendi.
sekiz yüz rupi mi?
Oyun sesi nasıl?
Tamam tamam, sana beş yüz elli olur.
Güzel.
İnanmıyorum. Ee, baban dükkanı hep sana mı bırakıyor?
Hmm, hayır, babam isyancılarla savaşmaya gitti.
Aa. Hint ordusu çağırdı, öyle değil mi?
Hayır, kendisi gönüllü oldu.
Hadi ya. Evet. Babanın yerinde olsaydım seni burada yalnız bırakmazdım. Pekala. Şöyle üç yüz...
Şuna ne dersin? dört yüz rupi ver artı Ganesh.
<laughs> Bunu ne yapacaksın? Zaten kırık. Bak.
<laughs> Sen hikayeyi bilmiyor musun? Ganesh babasının kapısını korumak için Parashurama ile savaştı.
Evet, babası Shiva'nın onurunu korumak için ve işte bu savaş sırasında da dişini kaybetti.
Hmm, ilginçmiş.
Her neyse, bu satılık değil.
Tam zamanında. Tamam al. İşte altı yüz rupi. Üstü kalsın.
Hey bekle. Hey, sana rehber lazım.
Aa, ne kadar istiyorsun?
<laughs>
Kardeşim evde yalnız. Erzakları eve nasıl götüreceğim ben?
Bir oyunda ilk dikkatimi çeken ve en çok hoşuma giden şey ne biliyor musun?
Kadının kambur durması mı?
Hayır.
Ne?
Ana, <laughs> ana karakterin kadın olması.
Ya bir siktir git amına koyayım.
Kamyon gitmeden önce binmem gerekiyor.
Oh.
Ha, kamyona mı bineceğiz?
Hani şu Ganesh'i diyorum.
Evet.
Ne kadar istersin peki?
Satılık değil tatlım.
Aa, böyle bir şey mi var?
Artık telefon telefon var. Resim çizmiyoruz lan.
கண்டிப்பா.
உங்களுக்கு பிடிக்கலையா?
ஆ, மேற்பரம் நல்லா இருக்குது.
Hmm.
ஆனா வடிவம் தான் எல்லாம்.
Ah, affedersiniz.
Ne oldu?
Yanlış anlama. Tekniğin gayet güzel. Ama Ganesh'imi rica edeyim. Lütfen.
Oo.
Ah, tamam ya.
Çabanı takdir ettim.
Neresinden çaldı amına koyayım?
செம்ம விலைங்க.
Çocuk kadının götünde elini şöyle bir gezdirdi herhalde.
İçin gitti değil mi?
Hmm.
İnsanların köprüden geçmesi yasak. Çok tehlikeli bir şey.
Bak ufaklık. İyi vakit geçirdik. Ama artık kaybolsan iyi olur.
Dükkanda fazladan yatak var. Sana üç yüz rupi. Hindistan'da bundan iyisini bulamazsın.
Ah, çok sağ ol ama istemem.
Dükkandaki yataktan iyisi Hindistan'da yok.
Kamyona binmem gerek.
Bu kötü bir fikir. İsyancılar zarar verirler.
Sana ne ya?
Dinle. Arkadaşıma yardım edeceğim, tamam mı? Şöyle yapalım. Döndüğümde pizzalar benden. Anlaştık?
Anlaştık.
Güzel. Kahretsin. Siktir. Dur!
Bayım, bayım.
Ah, tanrım.
Lütfen. Babamı kaybettim. Dondurma almaya gittim ama onu bulamıyorum. Onsuz eve nasıl döneceğim ben?
Tamam tamam dur. Ne oldu?
Tam şurada duruyordu. Bir dakika. İşte orada. Orada. Sağ olun.
<laughs> Bir boka yaradı sonunda.
Aynen öyle.
Başladı meşe salmalara.
Bizim Sem'den daha iyi iş yaptı çocuk anasını satayım.
India.
<laughs> Nasıl? E, sesler akıyor aşağıda.
Ne oluyor lan?
Yazık zavallı adamlara.
Grafikleri çok güzel kanka. Her şeyi ses alasım geliyor ya.
<laughs>
Tamam. Kırmızı kapı. Bu kadar mı? Hiç yoktan iyidir.
Ayaklanma. Kim ayaklanıyor?
Hadi bakalım.
İç savaş mı?
Sadece bir savaş alanı.
Evet, savaş var zaten.
Büyütecek bir şey yok.
Şu monitörün parlaklığına bakayım. Tam bir tık daha açtım. Kırmızı kapı. Artık telefondan çalışacağız herhalde. Not almıyoruz.
Hmm. Diyorum ya artık çizim yok diye.
Cocula mocula.
Yürü yürü hadi gidelim.
Niye hala buradasınız? Şansınız varken gidin.
Adam burada. Ne yapıyorsun? Hemen yere yat. Hemen.
Ben yanlış bir şey yapmadım.
Aşağılık ajanlar.
Ne? Hayır.
Kes sesini. Defol buradan.
Yalan Hayır.
Yürü. Kamyona bin hadi. Yürü hadi.
Yanlış adam aldınız, size yemin ederim.
Sana kamyona bin dedim. Hemen.
क्या कर रहा है? वहां नहीं, यहाँ इस तरफ, इस तरफ, यहाँ जाओ, यहाँ मार देंगे तुझे। चल जल्दी जल्दी निकल।
Aynı yere çıkmıyor mu lan?
Sanırım başka şansım yok.
Sanırım başka şansım yok derken neyi kastetti?
Bilmiyorum.
Buradan gidilmiyor. Anlamadım ben. Burası aynı yere çıkıyor, evet.
Hop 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 hop. Sakın aptallık etmeyin bayan. Evine dön.
Bir de şunlara yapayım.
Bir daha gidersen ne olur sence? Bunu merak etmiyor musun?
Şu an etmedim.
<laughs> Silahları görünce.
Hey yavaş ol. Bu ne acele böyle? Bir şeyler kaçırmadığını nereden bileceğim güzelim? Kollar yukarı.
Hey.
Bu saatte dışarısı çok tehlikeli.
Hey. Nerede oturuyorsun? Sağır falan mısın?
Cevap ver!
Nerede oturuyorsun dedim.
Ağır haftada.
Şu an bir şeyle meşgulüm.
Bekleyebilir.
Emredersiniz.
İçeri yanıma gel.
Anlaşıldı.
Sen benimle gel. Silaha geç.
Efendim, kız ne olacak?
Tamam, bırakın geçsin.
Duydun adamı. Yürüsene hadi.
Ballısın kız.
Aynen öyle.
Şansları varmış ki biraz acelem var.
Tabii efendim.
Yoksa ne yapacaktı acaba?
Kırmızı kapı.
Hı hı.
Tamam.
Azıcık hızlı yürüseydin keşke. Koşsaydın. E
Aşağıda yer var telin orada. Tele git tele.
Ha, altta mı görmedim ben, kapalı sandım.
Çakmak var mı?
Sigara içme.
Hadi lan oradan.
Para etmedikten sonra ne işe yarar?
Öldürmelere mi başlıyoruz? Ben kabulüm.
Bilmem.
Evet işte bu ya. Bak bana ver silahı, üstüne silahını.
Oğlum tek yumrukla koca adamı bayılttı mı?
İşte bu kadar.
Neredeydi kapı? Buradan mı gideceğim?
Hı, buradan gideceğim.
Olamaz. Gel bakalım dostum.
Yine yağmur yağacak gibi.
Evet.
Oha.
En azından ortalık temizlenir.
Gitgide yaklaşıyorlar.
Dışarıda durmasak iyi olur.
Vardiya bir saate bitiyor.
Ne?
Çok uykum var.
Çevir çevir.
Uyu kamyonda istersen.
Ee, istemem sağ ol.
Oğlum mouse'u çevirsene.
Bu sonuncusu muydu?
Titreşim olunca.
Sayılır. Ara
Ne?
Peki.
Neye basılı tutacağım?
sokakta birkaç tane daha var.
Basın, ay basılı tutmayacaksın. Titreşim olunca duracaksın.
Gece gidiyor
Keşke. Bunlardan bıktım.
Tam sırasıydı.
Hayır. Asav bir hafta diyor.
Bu boktan yerde bir haftada.
Neyi patlıyor? Nadine mi patlatıyor yine? Ne oluyor amına?
<laughs>
Pink Lotus. Ne demek şimdi bu?
Büyük bir zafer kazandık.
Bunu beklemiyorlar.
Ne zamandır örgüttesin?
Uzun zamandır. Asav'ı Hindistan'da hazine avladığı zamanlardan tanırım.
Artık gerçek bir savaş istiyorum. Burası boş.
Ben size savaşı yaşatacağım.
Böyle yavaşça.
Bu küçük operasyonlardan bıktım. Zalimlerle savaşmayacak mıyız?
Asal zamana ihtiyacımız var diyor.
Devlet bizi ciddiye almıyor ki.
Onun da değişmesi yakındır.
Hayır.
Adam nereye gitti lan?
İki kişi mi?
Haftalardır buradayız. Ne zaman gideceğiz?
Hayır.
Oradan gitmeyeceksin herhalde. Çık merdivenden çatıya.
Bu kadar.
Pink Lotus.
Tamam.
Ah, kahretsin.
Of, S S al dedi bana.
Oha.
Aman tanrım.
Hoş.
Oğlum.
Hint ordusunun hiç şakası yok.
Nadine değilmiş.
Aha Pink Lotus.
Aha Pink Lotus. Başladık daha tırmanmalara.
Nadine'in adamları kalmadıydı zaten, yemiştik hepsini.
<laughs>
Göre en az iki hedef var. Biri depo, diğeri de...
Hayır ya.
Yanlış yerdesiniz küçük hanım.
Siktir. Ne oluyor lan?
Bence dodge'lamanın başka bir yolu var ama. Sıyrılmak gibi. Atlıyor çünkü. Oğlum sıyrılma tuşu olması lazım.
Yok birader yok.
Şimdi elime.
Aha. Hadi.
Geciktim Frazer. Seni görmek de güzel.
Hay anasını. İlk ekibi indirdiler.
Ha?
Yalnız bunlar çok iyi dövüşmüyor mu?
Evet. Aman bak.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen? Profesyonelsin sanıyordum.
Sakinleş biraz. Uzun yaşarsın.
Sakin mi? Asav'ın izini sürmem haftalar sürdü. Adamın ne yapacağı hiç belli olmuyor.
Savaş narası atan bir deli daha.
Hayır, onu tanımıyorsun. Saat başı planlarını değiştiriyor. Gereksiz yere risk almamalıyız.
Biz mi? Şimdi beni iyi dinle. Burada patron benim. Payını istiyorsan benim kuralımla oynayacaksın. Anlaştık değil mi?
Nadine, hep ortaklarından çekiyorsun sen ya.
Sakallı olan Asav.
İşte böyle.
Bakalım Asav yakışıklı mıymış?
Ha.
Çok entel
Yakışıklı.
Herif psikopatın teki.
birine benziyor.
Kimse mükemmel değil. Üst neresi peki?
Hmm.
En üst kat, balkon.
Pekala. İş başına.
Bir sokak
<laughs> Kapatıyorum.
Hı hı.